Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir saatten sonra sizlerle yine karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bu duvar kağıtları nereden buluyorum? Tabii kendi galerimde yok. İndiriyorum sadece. İndirilenler de böyle galerinize tek tek geliyor. Ve bunları ben nereden buluyorum? Tabii Yandex, yani şuraya giriyorsunuz. Şuraya ben girdim. Burada yazıyorsunuz telefon için duvar kağıtları. Bula basıyorsunuz. Direkt gelecektir. Böyle geldi. Şimdi buluyorsunuz istediğiniz. Daha fazlası için more falan <laughs> basıyorsunuz. Ben İngilizce bilmiyorum. Şimdi ben mesela şunu Paris fotoğrafını aldım. İstediğiniz bir fotoğrafa basıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Ve şuraya basın. Hani o. Bir dakika. Şimdi şuraya basın. Bir defa arkadaşlar evete basın. İkinci defa hiç basmayın. Çünkü yani bir daha indirilir ve indiriliyor. Yani indirme başarılı oldu. Ve kendi galerinize giriyorsunuz. Orada sadece göreceksiniz o fotoğrafı. Bu değil, pardon. Bu değil. İşte hani işte burada gelecektir hani. İşte böyle. Ben daha fazlasını indirmiştim. Bunlar. Böyle. Hepsini kullanıyorum. Şimdi ben şunu kullanıyorum. Yani birazdan bir aydan sonra şunu, sonra şunu. Böyle böyle gideceğim. Çok kolaydı. Umarım siz de yapabilirsiniz. Sağ olun. Ve 14 aboneden sonra açıklayacağım o kim. Hadi uğurlar. Bay bay. Ve kafasını kıracağım onun. Bay bay.